Kalp kulağına fısıldar. Hey Yusuf, bende sıkıntı var, haberin olsun. Önemsemeyiz. Nedir o sıkıntı? Hafif böyle enteresan bir son zamanlarda yorulmalar başlar. Ya ben eskiden çok rahat yürüyordum, şimdi yürüyemiyorum. Merdiveni çıkıyorum, tıkanıyorum. Başka? Ya son bir haftadır sebepsiz soğuk soğuk terlemelerim başladı. Anlamadım. Başka? Ya bugünlerde enteresan bir ağırlık var üzerimde. Üstümden atamıyorum. Bir tuhaf. Başka? Son zamanlarda çabuk yorulmalar başlar. Hocam ben son zamanlarda üç merdiven rahat çıkıyorken bir ilk merdivende kesilmeye başladım. Nefes nefese kalıyorum. Başka? Son zamanlarda tuhaf bir şekilde hıçkırıyorum. Son zamanlarda tuhaf bir şekilde bir baskı hissi oluşmaya başladı. Son zamanlarda soğuk soğuk terlemeler başladı. Son zamanlarda tuhaf böyle iştahsızlık mı diyeyim, yemek yememe mi diyeyim bir şeyler başladı. Aslında bunlar hep söylenir. Bunların bazıları işte son zamanlarda garip garip hıçkırıyorum. Sebebini bulamadım. Bunlar belirti.